Selam arkadaşlar. Bugün sizlere Xiaomi telefonlarında nasıl Google hesabını kaldırabileceğinizi anlatacağım. Hızlıca videoya geçelim. Öncelikle uygulamalarınızdan ayarlar kısmına giriyorsunuz. Ayarları açtıktan sonra burada hesaplar ve senkronizasyonu buluyorsunuz. Tıklıyoruz. WhatsApp ve Google seçenekleri çıkıyor. Google seçeneğine tıklıyoruz. Şöyle aşağı kaydırıyoruz. Daha fazla seçeneğini tıklıyoruz. Hesabı kaldır diyoruz. Burada size verileri sileceğinizi, verilerinizin hepsinin gideceğini hatırlatıyor. Eğer hepsini yedeklediyseniz direkt hesabı kaldırabilirsiniz. Hesabı kaldır diyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hesap kaldırıldı. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız takip etmeyi unutmayın.